Müsaadenizle şu an Trump Beyaz Saray'da Gazze ile ilgili, Filistin'le ilgili açıklamalarda bulunuyor. Hemen dönüyoruz.
I think it's a deal that will get the hostages back.
Bence bu anlaşma rehineleri geri almamızı sağlayacak.
It's gonna be a deal that will end the war.
Savaşı bitirecek.
Uh, it's gonna be a deal with, it's gonna be peace. I think we have a deal.
Ya barışı getiren sözleşme olacak.
That'll be number eight, Peter. Not bad.
Bu çok iyi olacağını söyleyebilirim Peter.
On James Comey, now that James Comey has been indicted, who is the next person on your list in this retribution?
It's not a list, but I think there'll be others.
Bu bir liste değil ama başkaları da olacak.
I mean, they're corrupt.
Hani yozlaşmış herkes, radikal solcu demokratları durduracağız.
These, uh, these were corrupt, radical left Democrats. But Comey essentially was a, de- he was worse than a Democrat. I would say the Democrats are better than Comey.
Demokratların daha kötülerini de gördük.
But, uh, no, there'll be others.
Demokratların Comey'den daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Look, it was, that's my opinion.
Ya benim fikrim bu yönde en azından.
Uh, they weaponized the Justice Department like nobody in history. What they've done is terrible.
Adalet sistemini biz insanlara karşı bir silah gibi kullanıyorlardı.
And so I would, I hope there, frankly, I hope there are others, 'cause you can't let this happen to a country.
Bunu bir ülkede olmasına asla izin veremezsiniz.
Permanent U S attorney to try this case? Lindsey Halligan has never tried a case before.
Well, we'll see, but it's a pretty easy case because he lied.
Oldukça kolay bir dava olduğunu söylemem lazım.
You saw my truth today.
Yalan söyledi. Bugün doğruları gördünüz.
He lied. He, yes, no. He didn't say, well, in my opinion, he didn't do a lot of things that maybe he should have, but I don't think he could because he lied.
Yani şu benim fikrime göre gibi bir şey denmedi. Belki öyle konuşması gerekiyordu ama yapamadığı söyleyebilirim. Yalan söyledi.
That was a very important question that he was asked, and he wanted to be specific, but he didn't.
Çok önemli bir soru soruldu. Kendisine spesifik olması istendi.
The only thing that happened to him, he didn't think he'd get caught.
Onun başına gelen tek şey yakalanacağını düşünmemesiydi aslında.
That answer that he gave, that was a very important answer.
Verdiği cevaplar konusunda çok önemliydi.
And it was very, for him, it was a very good answer if he didn't get caught. But he got caught lying to Congress.
Yakalanmasaydı çok iyi bir cevaptı. Ama kongre yalan söylerken yakalandı.
You met the Israeli.
So, President Trump, are you worried now time there's a Democratic president, they will indict your F B I director or people in your
Başkan Trump, demokrat bir başkan geldiğinde bir sonraki seferinde eğer gelirse
Well, that's what
administration?
size karşı yaptık, size karşı bir yön almalarıyla alakalı dört sene boyunca peşimden geldiler öncesinde.
they tried to do, right? They did it with me for four years. They went after me. They went after me for four years, and that doesn't include the four great years that we had in the White House.
Ve bu Beyaz Saray'daki dört yılım zamanında da yaşandı.
So when I ran it from, you know, twenty sixteen, when we won, it began before I got to office.
iki bin on altıda kazan ofise geldiğimde olmuştu.
You know that. Wait a minute. Before I came to office, I started hearing rumors about Russia.
Daha of koltuğuma gelmeden Rusya'nın
I said, what the hell do I have to do with Russia? Nothing. And then it got worse and worse, and some of the fake news, not you, but some of the fake news picked it up and they loved it.
dedikodularını duymaya başladım ve Rusya ile alakam ne olduğunu anlayamadım ve daha da kötü hale geldi. Bazı yalan haber yapanlar, sizin kanal değil, başka yalan haberler yapan kanalları gördük ve buna rağmen harika bir ilk dönem geçirdiğimi söylemem
And we went through a long time with that. And despite that, we had a great first term.
How it went, because that's how it went, where they made you go and take a mugshot.
gerekiyor.
Is this more about justice or is it about revenge?
Bu adalet mi intikam mı?
It's about justice, really. It's not revenge. It's about justice.
Adaletle alakalı. İntikam değil, adalet için yapıyoruz bunu.
Also, it's also about the fact that you can't let this go on.
Ve bunu beraberinde sürekli bunun olmasına izin veremezsiniz.
They are sick, radical left people, and they can't get away with it.
Oldukça korkunç, radikal solcu insan onlar.
And Comey, Comey was one of the people. He wasn't the biggest, but he's a dirty cop.
Tommy de onlardan biriydi. En büyüğü değildi.
He's always been a dirty cop.
Ama yozlaşmış bir polisti.
Everybody knew it.
Kirli bir polisti.
And it's, uh, you know, as far as the case is concerned, he gave an answer.
Ve şu an davaya baktığımızda bir cevap verdi.
It was a strong answer. He then verified it a couple of times because that was a very important answer.
Güçlü bir cevap verdi ve bu cevabı onayladı birkaç kere.
If he would have equivocated, if he would have been like a little bit less sure, that would have been very bad for him.
Çünkü önemli bir cevaptı. Eğer biraz daha kendinden emin olmasaydı kendisi için kötü bir sonuç olabilirdi.
So he gave an answer. The only problem is for him, he didn't think he'd be caught, and he got caught.
Verdi cevabı ama asıl sorun şuydu ki yakalanacağını düşünmüyordu ama yakalandı.
Government campaign trail that sometimes revenge could be justified. Is that what this is?
Now, this is about justice.
Bu adalet.
He lied. He lied a lot.
Çok yalan söyleyen birisiydi.
But this was a very important thing. This was, he could have said, well, maybe, or I don't remember. He didn't say that.
Belki diyebilir, hatırlamıyorum diyebilirdi. Bunları söylemedi.
He gave a very specific answer, and then he verified it numerous times, and he got caught.
Çok spesifik bir cevap verdi ve ondan sonra bunu sürekli bir şekilde onayladı ve yakalandı.
The problem that Comey has is he got caught lying, and he was very strong.
Asıl sorun yalan söylerken yakalanmasıydı.
It's not like, well, maybe, or I don't remember, or he gave a very specific answer because it was a very powerful question, a very important question.
Hani hatırlamıyorum, bilmiyordum gibi tarzda değildi. Çok spesifik bir cevap verdi. Çünkü çok önemli bir soruydu.
And when he gave the answer, the only problem is he got caught.
Çok önemli, güçlü bir soruydu ve cevabı verdiğinde en büyük sorunun yakalanmasıydı onun için aslında.
So,
Are you worried about American workers suffering if the government shuts down? And do you have plans to permanently
well, we're gonna see, but the radical left Democrats want to shut it down.
Radikal solcu demokratların ne yapacağını göreceğiz.
I mean, it's up to them. We have a great economy going.
İyi bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz.
You saw the numbers yesterday. They're fantastic.
Dün rakamları gördünüz.
The economy's doing well.
Fantastik rakamlardı. Ekonomi çok iyi ilerliyor.
Prices are down. We have virtually no inflation.
Fiyatlar düşüşe girdi. Herhangi bir enflasyonumuz yok.
Everything's going good. We're respected by every nation in the world.
Çok iyi ilerliyoruz. Her ulus, her ülke bize saygı duyuyor.
And you know what happened? The Democrats want to shut it down.
Ne oldu peki?
And they want to shut it down because they want to give billions, ultimately trillions of dollars to illegal migrants, people that came into our country illegally.
Demokratlar bunu durdurmaya çalışıyor. Bunu durdurmaya çalışıyorlar çünkü milyarlarca, hatta sonunda trilyonlarca kaçak göçmene dolarlar vermeye çalışıyorlar.
Some of those people are criminals, but they came into our country illegally, and they want to give them the essential over years, trillions of dollars.
Ülkemize yasa dışı bir şekilde girdiler. Ve yıl boyunca onlara trilyonlarca dolarlar harcadık.
And our people aren't going to stand for it.
Ve bizim vatandaşlarımız bunu kabul etmeyecek.
They also want to have open borders. They want to have men and women sports. They want to have transgender for everybody.
Açık sınırları istiyorlar. Herkesi kendi toplumsal cinsiyeti olsun istiyorlar.
These people are crazy, the Democrats.
Kadınlarla erkekler aynı
So if it has to shut down, it'll have to shut down. But they're the ones that are shutting down.
yarışma yarışmalarda yarışsın istiyorlar. Bunlara izin vermeyeceğiz. Teşekkür ederim.